İlk gecemiz bitti ha.
Şükürler olsun ki bitti.
Evet. Muratcan.
Efendim.
Şu tuzağı hallet canım ya.
Halledeceğim.
Ben biraz çubuk toplayacağım. Çubuğumuz yok.
Ben de bir sağlık karışımı yapmaya gideceğim. Şu ormanı bir gezeyim ben hemen. Sağlık karışımı.
Konserve açacağı bulamadık değil mi?
Yok.
Hayır.
Ah Tolga vuruyorlar.
Bu neymiş?
Yanındayım ben.
Sen mi vurdun? Kim vurdu?
Kar üzümü.
Canım gitti.
Yok burada burada.
Kar üzümü zehirli.
Bana vurdu. Tolga beni kaldırsana.
Ben bir
Bu ne?
Tolga beni kaldır.
kaldırıyorum. Bir saniye bekle.
Zehirli otu bile bile yedim yani.
Eyvallah.
Bundan deri torba çıktı gene.
Evet.
İstiyorsanız alın.
Alın ya. Ben şu sağlık işini çözmemiz lazım. Onun için de sağlık karışımı muhabbetini araştırmaya geldim.
Şu Kelvin nerede? Ben o Kelvin'i alıyorum yanıma.
Kelvin'e bir görev verin.
Çubuk toplasın.
Bir çubukluk yapıp toplattırabilirsin aslında oraya hepsini.
Biraz gelişse geçecek zaten ya.
İşte şey ya, sağlığı fullememiz yetecek. Bir şu bitkileri bir toparlayabilirsek. Bu ne?
En kötü iki tane kemik zırh yapın kendinize.
Sen bantla yapılıyor işte o değil mi? Ben bantı o yüzden, evet ben o yüzden harcamak istemedim.
İşte bant harcadım ben.
Bant şimdi birkaç işte lazım olacak.
Ama düşüp duruyorduk abi ya.
Bir tane kaldı. Tamamdır. Bence bundan birkaç tane daha yapmamız lazım.
Koydum. Yapacağım yapacağım. Küçük hayvan tuzağı da kuracağım.
Yaşar o dediğimiz otu bulamadım bir türlü ya.
Neyi kanka?
O sağlık karışımı için lazım olan ot var ya.
Ben de arıyorum da.
Ben nerede olduğumu hatırlıyorum da dur bakayım oraya doğru gidiyorum şu an.
Şu tüyleri toplayıp bırakabileceğimiz bir yer yapabilir miyim?
Tüyler üstünde biriksin. En kötü bize verirsin ya.
He.
İhtiyacın yoksa alma işe onları. Ok yapıyorlar onlar.
Yer kaplamıyor.
Ya üstüne alsın yeniden spawn olsun orada da.
Ok yapabilirim ya. Benim yayım falan var zaten.
E yap ok.
Bant varsa eğer yapabilirsin.
Ok var ya.
Yaşar burada da yok lan.
Kankam ben bayağı bir şu morlardan topluyorum da.
Yeşil yeşil olan önemli ya. Aloe vera değil de diğeri. Isırgan otuna benzeyen neydi adı hatırlamıyorum.
Hı.
Bu sağlık işini çözmezsek çünkü sıkıntı çıkacak abi.
Kurutmalıkları nereye yapalım?
Ramazan'a soracaksınız onları. Oraları bir organize ediyor.
Kurutmalığı bir de kapalı alan yapalım da Şahin gelip etlerimizi çalmasın.
Et mi çalıyormuş lan?
Tabii tabii.
Çalıyor ya.
Vallahi.
Evet evet.
Aslında ben bu geziyi yaparken bir de hayvan öldürsem olurmuş yani.
Ama ben elimden geldiğince yapıyorum bu işi de.
Aha. Bu muydu lan? At kuyruğu.
<laughs>
Nerede birikiyor? Abi yo. Nasıl yapıyoruz? Bir dakika.
At kuyruğunu at ortaya.
At kuyruğunu değil. Önce şeyi attım buna. Abi şaka mısın? E,
Sen at kuyruğunu atsan göstereceğim sana.
sağlık karışımı plus oluyor.
Evet.
Oo süper. At kuyruğu, aloe vera, bir de bu benim mor şeyden.
Evet evet.
Yakı otundan. Abi ben bunu bir yiyeyim. Buralarda at kuyruğu vardır o zaman. Aha var vallahi.
Bu imleç şeyini bulabilen oldu mu?
Neyine?
Okta atarken
İmleç yok ya o.
İmleç var mıymış bunda?
yok muymuş?
Yok yok.
Ben
Ok imleç olmaz ki tuttuğum mesafeye göre düşeceği yer değişir.
en azından nereden çıkacağını az çok şey gösterse yeter bize abim de. Onu hani o yüksekte hesaplarız ama hiç yok bunda.
Yok yok. Okun ucuna bak atacağız işte.
Evet. Bunun tohumu var mı? Var vallahi. At kuyruğu tohumu var arkadaşlar elimde, haberiniz olsun.
İyi iyi. Ekeriz.
Anam.
Ben keşifteyim. Aynı anda da av yapacağım.
Ama ben yapmaya çalışıyorum da.
Mümkünse at kuyruğu toplayın eğer bulursanız.
Dört kişi çıktılar ya.
Çünkü sağlık problemimiz var malumunuz. Çok dağılmayalım yani o yüzden.
Ben hemen aşağıdayım. Nehrin oradayım.
Ben bir tık uzaklaştım da.
Kanka çok dağılmadan hep beraber keşfe çıkarız.
Yok sadece at kuyruğu arıyorum ben ya. Başka hiçbir şeye bakmıyorum kenarlarda.
Her yer bu mor pembe şeyden, çiçekten ya.
Ya otu mudur nedir? Aslında o aloe vera tarlası gibi bir şey bir de at kuyruğuna denk gelsin.
Vallahi çok iyi olur.
Benim çevrem bayağı sardılar. Ben geri geliyorum o yüzden.
Kanka gel gel. Ben bir kapıştım da sıkıntı oluşturdu.
Olduğu kadarını dikeriz, oradan çıkar şey yaparız. Ben şimdi dört beş tane yapabileceğim. Ben fullledim canımı.
İyi.
Lan odunu çalıyor ya.
<coughs>
Çok kötü.
İyi yaşa.
Geldim.
Bundan çalmıyor tabii.
Eyvallah.
Geldim geldim. Şimdi kimin kimin sağlığa ihtiyacı var?
Arkadaşım odunu niye çalıyorsun? Alo, odunu niye çalıyorsun? Alo, odunu niye çalıyorsun odunu?
Tamam tamam öldü lan. Okumuz var artık.
Gerizekalı. Gerizekalı. Odunu niye çal? Ne yapacaksın odunu?
Adamlar ormanlarını koruyor abi.
Tolga Lavuk geldi birader.
Onu yaksana Ömer.
Geldi de canım. Sen bunu pek iyi yere
Ben yokum.
He?
koymamışsın gibi ya.
Ben yokum.
Kuzen onu yaksana.
Nasıl yakacağım?
Gidip meşaleyi.
Bende üç tane kuru kafa var, haberiniz olsun.
Kuzen senin canın ne durumda?
Oğlum illa yiyip keşfedeceğiz yani öyle mi?
Tabii tabii bir kere keşfedin ya. Senin canın ne durumda? Şimdi kim var burada? Şu. Mor. Dur bakayım.
Yarı, yarıdan fazla.
Nasıl yerden fazla olabiliyor ya?
Niye?
Kendi durduk durdukça artıyor herhalde ya.
Benim son çeyrek canım bu arada.
Değil mi? Tamam Tolga. Al sen de şunu.
Şunu yakabilecek var mı?
Murat.
Ben de alırım.
Lazım olacak.
Tamam sen de al. Şimdi hızlıca odun. Değil mi? Ne lazım? İnşaatçı.
Ee, odun, taş. Hepsini toplamamız lazım. Şimdi yapacağımız şeye de taşı e, cebinize koyabildiğiniz değil.
Odun, taş dediğin.
El, alıp yürüyebildiğiniz o büyük taşlar.
Heh. Tamam.
Onu Kelvin'den iste bu etrafta yok ondan fazla.
Kaya. Al sana kaya.
Araba olsaydı.
Arabayla getireceğiz ya.
Ha.
Bunu yaktım.
Onun kafatası şeye lazım olacak. Arabaya lazım olacak.
Tamam. Ağaç mı lazım şimdi?
Ya şey temelini e, taş yapalım diyorum evin de.
Mantıklı.
Onu.
Neredesin ya? Geri zekalı ya. Hayır bir de tek yiyorlar ya. Çıldırıyorum ya.
Allah'tan kasklı değil kanka bu.
Daha o seviye gelecek ama yani.
Gelecek mi?
Arkadaşlar bir su problemimiz var.
Bantları koydum iki tane araba için.
Tamam.
Bir de bu se- şey balık kurutma şeyini yapsak olacak gibi.
Yapacağım onu da Tolgacığım, ona kapalı alan lazım ya.
Yap sen açık alana da şimdilik.
Neyi?
Kurutma.
Karga.
Kurutma, kurutmalık.
Bir şey olmaz lan o kadar.
Yani o kadar. Oğlum şaka mısın ya? Neyse. Nerede bu yanan arkadaş bunun? Adamı yaktım, adamı kaybettim, iyi mi? Oy ne vurdum be.
Ben aldım onun şeylerini ya, kaybolmadı.
He, aldın mı sen?
Bir kısmını aldım.
Arkadaşlar şurada bir tane fazla nok var, alsanız ya.
Bunlar olmadı bu arada Murat. O yaptığın şeyde balık durmaz zaten suyun içinde. Baksana ona bir. Gel bir.
Ney Tolga?
Gel bir. Tuzaklara bak.
Geleceğim bir saniye şu depo.
Yaşar arkandan sağından geliyor.
Gelsin. Gelsin, hiç sıkıntı yok artık.
O tuzaklarda
Hiç
Ne olmuş?
balık durmaz.
sıkıntı yok.
Avlanamazsın orada.
Başladık artık kardeşim oynamaya. Sıkıntı yok.
Sen kırdın mı onları? Ne yaptın?
Kırmadım kardeşim. Su yükselmiş.
Yardım lazım mı?
Yok yok.
Tamam.
Bak burada burada.
Kelvinlik bir işiniz var mı?
Bak burada.
Yok.
Kelvinlik hiçbir işimiz yok.
Sence bunda <laughs> balık yakalanır mı?
Onu
Yakalanır oğlum, niye yakalanmaz? Tuzak bu.
taşa, taşa salar mısınız bana?
Bir anda gelmiyor ki, sonradan geliyor ona balık.
Hadi bakalım.
Sal bir taşlık. Hemen toplasın bir taş.
Araba tamam.
Geliyorum diğeri için.
Ben son kafatasını bekliyorum.
Arabayı getireyim mi aşağıya? Ya da dur şuradan odun alalım.
Dolu götürelim artık ya.
Aynen aynen. Ne oldu lan? Araba bak bıraktı beni ya.
Tamam, şu an hiç, hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. İstediğiniz her türlü yaratık öldürülür.
Bizim bu akarsuda yalnız balık yok ha.
Siz balığı niye bu kadar şey yaptınız?
Abi bala niye bu kadar yükseldiniz?
Balık, balık bizim en önemli besin kaynağımız.
Oğlum kırılacağım mı artık? Allah'ım ağacın şekline bak. Hala yıkılmadı la bu ağaç. İlla şuraya mı vurduracaksın yani? Aa, Ömer.
Hı?
Bir baksana.
Geliyorum bekle dur. Ay.
Bir gel bir gel.
Geliyorum koşuyorum.
Bu ne?
Ağaç yok kanka burada.
Nasıl ağaç yok?
Yok kanka. Aha bak üstüne çıkıyorum.
E bende ağaç var orada abi.
Blag olmuşsun ha.
Nerede?
Aa, olaya bak.
Hala var mı?
Yok.
<laughs> Sorunu çözdük.
Güzel çözüm.
Ne oldu? Kıta altını mı kırdın?
Ha.
Yok.
Murat,
Efendim abi.
ne yaptınız balıkçılığı?
Abi orada balık malık yok ya.
Tamam. Ne yapıyorsunuz?
Vallahi bir tane kurutmalık yapacağım.
Ee, iki tane bant lazım.
Tamam doldu. Doldu doldu.
Bant mı lazım?
Bant yok ya. Ben bunun hepsini harcadım.
Ben şu deri, deri çantaları bir açayım.
Kime lazım ben verebilirim. Bakayım kaç tane var. Bende bir tane var. Tamir bandı.
Şey şu arabaya muhtemelen ya.
İşte ben arabayı yaptım bantların hepsini.
Tamam. Bunu da ben tamamladım.
Al abi tahta. Boşalt abi tahta boşalt.
Yukarıya mı lazım? Bant.
Yo yo tamam tamam. Ben ben tamamladım. Öteki arabayı hiç yapmayalım ya. Silin gitsin.
Niye?
E kuzen yeter, iki tane araba yetmez mi?
Sıkıntı yok. Ee, şimdi garibimi dövüyorlar ama nerede dövüyorlar bilmiyorum.
Kimi lan?
Kimi?
Kelvin'i ya. Dövüp duruyorlar ama nerede bilmiyorum.
Yok Kelvin burada la.
Yok yok, burada da ağzı yüzü kan içinde sürekli.
Ke
Aa, tahtaların üstünden geçince içine alıyor lan.
Abi
Really?
nasıl ya?
Bak baya.
Ciddi misin?
Ciddi.
Yok be.
Bak bak. Bak şimdi. Bekle dur. Ha, oğlum şu üç tanesini ben hiç ellemedim aldı.
O denk gelmiştir. Ağacı üstüne kırınca da alıyor.
Allah Allah.
Üstüne getir bırak alıyor muhtemelen. Bırak bir oraya bir.
Ne oluyor lan? Havaya kalktı bu.
Adam var.
Bıçaklar, elimde bıçak var.
Kaçtı. Şimdi bu arabaları arkadaşlar buralarda çubuk toplayıp arabalara çubuk bırakabiliyorsunuz biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ya hayır, bir de tek atışta öleceksin. Ben şurayı çubukla doldurayım da.
Oğlum niye onları biliyorsun lan?
Hı?
Ağaç kır daha iyi.
Bunları kırdığın zaman yeni ağaç çıkıyormuş.
Hayır sakın.
Öyle değil mi?
Hayır bur bunlar büyüyüp ağaç oluyormuş.
Hayır hayır, bunlar tekrar büyük ağaç oluyormuş.
Bak o yanlış bilgi.
Allah Allah.
Sakın kırmayın.
Yaşar geliyor.
Heh,
Kaç.
nereye geliyor? Mükemmel bir atlayış.
Murat ne yapıyorsun? Murat.
Kelvin'e diyorum ki kütük bırak buraya.
Oğlum taş toplattırıyordum ben onu.
Abi adama taş taşıtma.
Bunun, bunun kardeşi de bunun kardeşi de böyle ya.
Yoruluyor sonra.
Kim?
Sinan durduk yere görevi değiştiriverir.
<laughs>
Yaşa! Tamam.
Ve
Sana doğru gelmiyor.
acaba çubuk da aynı şekilde herkese tek mi çıkıyor ya?
Nasıl yani?
Hani her loot herkese özel çıkıyor ya ayrı ayrı.
Evet, çubuk da özel çıkıyor. Küçük taşlar da özel. Üstüne alabildiğin her şey özel çıkıyor.
Hmm. O zaman bir arkalarını bir çubuk kessek olur ha.
Olur olur.
Çünkü ben arabayı çubuklarla da doldurup götüreceğim de biraz.
Bir saniye.
Ben düştüm ya.
Nasıl düştün?
Neredesin? Geliyorum.
Loot yapıyordum burada düştüm.
Yere mi düştün, adam mı saldırdı?
Saldırdı ya.
Bayağı da bir uzağız ha.
Uzağım ya.
Bu kapıyı nasıl seçiyorduk da biz bunda?
Kapıyı dış duvarsa ç- çapraz koyuyorsun.
Geliyorum Tolga.
Yaptıktan sonra mı seçiyoruz?
Kankam Ömer
Heh.
e, yapmadan önce. Burada bak şu an benim zıpladığım bölgede var ya bir sürü çubuk var.
Tamam, ben de buradakileri topluyorum yani.
Topla arabaya at bir daha topla.
Kaldıramadın kanka galiba.
Kalkmadın mı?
Yok ya. Köyde canlandım ben gelirim.
Ama herkese farklı mı çıkıyor acaba? Kanka benim burada yok mesela doğru düzgün.
Bak mesela şuralar, buralar dolu. Neredesin?
Bak topluyorum şu an.
Buralardayım bak ben.
Gördüm. Geldim mesela.
Buralar full normal.
Hiç yok.
Ha, okey. O zaman çubuk işi öyle değil abi.
Farklı farklı çıkıyor bence.
Olabilir.
Yani tam şey hani herkese ayrı ayrı çıkıyor da farklı çıkıyor. Farklı yerlerde.
Olabilir olabilir.
Şu kapıyı bana bir tarif edebilecek var mı?
Kemikmiş lan burası. Kemik de doldurdum ben.
Yo hayır. Aynı yere bakıp biraz sağından bakarsan çubuk koyuyorsun. Ya kemik ya çubuk koyuyorsun aynı yere. Taş da öyle ya.
Ha. Dur. Ha, gördüm.
Kuzen gelince bir bakayım ben o işe. Şimdi şurayı biraz toparlayayım.
Ama yapmadan önce mi kesin olarak?
Ta- tahta kapıysa ta- şey taşa taşa yapacaksan eğer bu işi evet.
Yaptıktan sonra keseceksin eğer kapıyı yapmak istiyorsan. Son dakika.
Önce yapıyorsun sonra kesiyorsun. Ama tahtaysa
Tahtaya da aynısını yapıyorum kanka.
Onu da yap yaptıktan sonraki doğru onu da yaptıktan sonra kesiyorsun. Dümdüz duvar olarak örüyorsun.
Ben de onu düşündüm bir an.
Öyle dümdüz örüyorsun.
Daha köyün oradayken saldırıyorlar. Allah, koşarken ölüyorum.
Alalım mı seni? Neredesin?
Yok, geliyorum. Tekrardan doğu yaptım şimdi.
<laughs>
Ramazan arabalara çubuk koyuyorduk oğlum biz.
Bir beni sal ya. Beni sal Allah aşkına.
E, odun lazım. Odunumuz bitiyor.
Getiriyoruz getiriyoruz.
Nasıl bitiyor bu?
Şimdi getiriyoruz kuzen. Murat ne yapıyorsun Murat?
İyi balık yakalıyorum.
Yakalamana gerek yok abim. Gel şu base'i tamamlayalım. Ondan sonra yaparsın o işi. Kurutmalık nerede mesela şu an? Yok.
Koydum ya kurutmalık.
Nerede, ben açım şu anda. Doldurmadın mı?
Daha yeni bulduk reis.
Sen nasıl aşçısın oğlum?
Ateş yakayım istiyorsan.
Ateş yak ateş. Yok ben çok açım. Ben ateş yakalım. Ateş ben bunun birini aldım.
Şey yok mu üzerinde hiç hazır yemek ye?
Hazır yemek var mı? Yok.
Gel şuraya koyayım.
Hazır yemek yok bende. Ben bir yemek pişirmem lazım.
Bekle pişiriyorum ben.
Al al şunu ye Yaşar.
Ben ben buraya bak var ya ateş söndü.
Dur.
Ben balık var içinde ateş söndü ya. Ne var kanka ne yiyeyim?
Dur gel. Al.
Ne verdin lan?
Çikolata çikolata.
Çikolata enerji vermiyor mu? Gıda da mı veriyor?
Gıda da veriyorsun oğlum.
Bakayım. Oo iyi la.
Virginia.
Oğlum balığım nerede?
Ben almadım bir şey.
Abi şaka mısın?
Şu an Virginia'ya doğru iniyorum.
Muratçım balık var mı?
Ya bu gerizekalı.
<laughs> Çiğ çiğ yedin değil mi?
Gitti, yemin ediyorum deli oluyorum ya ona.
Evet kuzen sana ne lazım şimdi?
Şu an e, odun.
Hadi arkadaşlar hep beraber bir şu odun işini bitirelim. Ondan sonra dağılalım hadi. Dobarlanın.
Geliyor hemen.
Herkes bir ağaç çıksın hemen hızlıca. Kaç tane? yetmiş dokuz tane odun lazım hadi.
Şu dış duvarı yapalım. Ondan sonra içini sakin sakin hallederiz.
Aynen öyle.
Ama o Kelvin'i bir salın. Bir taş toplasın oraya bir.
Aslında var ya ata ata daha hızlı mı götürürüz ya?
At at daha hızlı gibi bence. Ben o yüzden atmaya başladım.
Evet ya. At ben de aradan oraya atayım ya.
Kafana dikkat.
<laughs>
Tam attım üstüne doğru koştum. Oradan fark ettim.
Olsun. İyi la şeyde bu çocuğa odun görevini sen mi verdin kuzen?
Hayır.
Bu çocuk odun getiriyor yani.
Ben ona kütük getir demiştim.
Ben ona taş...
Ulan Murat hem kütüğe yardım etmiyorsun hem adamın görevini bozuyorsun.
Hayır, ben ona yaptığımda tane zamanda kütük getirdim. Kötü bir şey mi demişim?
Yok abi sen kötü bir şey der misin?
Taş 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 toplattırım ona. Murat.
Evet evet şimdi çevireceğim ben onu. Kelvin bırak abim sen onları gel. Al. Taşlar. Taş mıydı kaya mıydı?
Hiçbir fikrim yok.
Ee, kayadır o zaman.
Taş ya sanki. Neyse buraya bir bıraksın bakalım. Ne getirecek görelim bakalım. Tamam. Taş. Taşmış.
Kaya dediği ne?
Güzel. Kaya dedi o cebimize alabildiğimiz muhtemelen.
Ne büyük kaya, taşlar var ya bunlar.
Ben direkt koysam nasıl olur içeri atmak yerine? Muratcan tam bir bal yapmaz arısın yemin ederim. Var ya.
Ne yapıyor o gene?
Bilmiyorum. E, yemek istedim yemek bile veremedi. Bir de açayım diye gezi.
<laughs>
<laughs> Çikolatayla ayakta duruyorum ya.
Abi biliyorsun Arap atı gibi sonradan açılırım.
<laughs> Abi sonradan biz de açılacağız.
E, ay.
Ben ben şimdi kırmızı ete çıksam on tane kırmızı et alır gelirim lan.
Abi tuzaklarımız yapılıyor. Yenisini yapıyoruz şu an.
Boşuna uğraşıyorsun abim. Balığa bu kadar ihtiyacımız olmayacak.
Ulan yanlış bir şey topladım.
Abi et ettir yani şimdi piştikten sonra fark etmiyor ki.
Sen bilirsin. Virginia abla nasılsın? Merhaba.
Başladı mı gelmeye?
He.
Gelmeye başladım. Şu an ilk teması bir daha gerçekleştirdik.
Üçüncü gelişi lan bu. Üçüncü gelişi lan bu. Ben, ben de daha demin çarptım, karşı karşıya geldim.
Ya Kelvin kardeş oradan geçemem.
Niye baktı o?
Ora açık sanmış herhalde. Arkadaşlar son altı kütük olduğu için kesmenize gerek yok, bilginiz olsun.
Tamam ben kestiklerimi atıyorum şu an aşağı.
Ben de atayım o zaman.
Evet arabayı kütüğün yanına yanaştırıp bırakınca alıyor hepsini. Mesela örnek bir A. Aman. Şöyle. Aldı.
Ne yapıyor?
Kafama attı.
<laughs>
Oğlum bayağı çok odun kesmişiz daha.
Daha var ya.
Yok yok daha var.
Daha odun çok lazım.
Valla demeseniz daha Tolga kesiyordu.
Yok yok odun daha çok lazım olacak.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Şimdi o zaman bir odunluk yapıp biriktirelim mi?
Olur olur.
Olur.
Şey lazım ama bu baltaları biraz craftlamamız lazım galiba.
Şu köşe nasıl kuzen? Bu köşe sana lazım mı?
Olur olur.
Balta craftlanmıyor diye. Büyük balta var, modern balta. Onu bulacağız ya.
Depo neydi? Depo hangisiydi? Alet, mobilya, depo. Şu.
Uyuyabilecek miyiz?
Hasan.
Hava kararıyor ya, uyuruz.
Hasan.
Uyuyamayabiliriz evet. Mola veririz ya olmadı. Eve çıktık.
Şimdi bir tane taş yeri yapsanıza. Şimdi bir şey diyeceğim.
Taş. Taşı da bu odunluğun yanına yapıyorum.
Ee, bir şeyleri Kelvin bir yere bırakıyor ya.
Hı.
Uyuyup uyandığımız zaman yok.
Bir yere bırakmayacak. Bir yere bırakmayacak kuzen.
Heh.
Bu depoları yapıyorsun ya direkt depoyu doldur diyebiliyorsun. Yani küçükleri küçüklüğe, taşları taşlara bıraktırabiliyorsun.
Yok. Hani eğer boş bir yere bıraktırıyorsanız e, uyuyup uyandığınızda gidiyor.
Hı.
O yüzden bunları da toplayalım.
Aa,
Şimdi dışarıda taşlar var.
okey.
Bunları da
Onları
Tahtalar da var burada daha.
toplayalım.
ara, arabaları doldursanız o zaman.
Alın şunları. Daha burada beş altı tane daha tahta var.
Ee, taş deposu. Şöyle bir tane koydum. Anam çok karanlık oldu lan. Çubuk yok ya.
Ben de, <laughs> bende de az bir şey var. Şu arabada vardır.
Ben geliyorum geliyorum.
Arabada var.
Var var aldım.
Bende var.
Aldım aldım arabadan aldım. Burası taşlık.
Yatalım.
Yatamayız ki.
Niye?
Yatak yapmamışsın.
Hasan.
Bir tahta.
Şey çadır.
Ya çadır duruyor mu çadır? Kırmadınız mı?
Duruyor. Hayır hayır. Kırılmadı çadır.
Yok kırılmış kuzen.
Hasan.
Bunun üstüne çıkmışlar.
Nasıl çıkmışlar? Dur.
Şöyle yaptım bir daha.
Geliyorlar bak. Geliyorlar.
Yaptım bir daha.
Tamam. Uyuyamaz mıyız arkadaşlar?
Oğlum Hasan A F K.
Hasan var.
Yatmaya götürüyor.
Yatın abi.
Hasan'ın önünden geçmeyin. Şey yapmayın. Bozmayın Hasan'ı.
Aynen bozmayın abi.
beş.
Aha. Fight.
Ne fight'ı?
Vay sıçtık.
Oy çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar.
Neredeler? Uy.
Bir baydım. İki.
Oğlum benim vuracağım adama niye vuruyorsun?
Üç.
Tam vuracağım biri vurdu kafasını çekti ya.
Öldüler mi? Seri yatın abi. Seri yatın abi gelin.
Hasan'ın bir daha yatması lazım.
Hasan'ın bir tur daha. Heh.
Yatıyor yatıyor. Ortaya çıktı.
Hadi.
Beş.